Merhaba herkese.
Selam sana imparator! Selam!
Nasıl yaptık serimizin 3. videosuyla karşınızdayım. İlk videomuzda zirkonyumlardan bahsetmiştik. İkinci videomuzda laminalardan. Bu üçüncü videomuzda da All-on-Four protezlerden bahsedeceğim size. All-on-Four protezler hangi durumlarda uygulanıyor? Neden gerek duyuyoruz? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ekranda bir hastamızın röntgenini görüyoruz. Bu röntgende üst çenede hastada sadece 3 tane diş kalmış. 3 tane diş, bir tanesinde zaten çok büyük bir çürük var. Bir tanesinde apikal bir lezyon var, yani kök ucunda bir enfeksiyon var. Bir dişte de çok fazlasıyla kemik erimesi var. Altta da hakeza 3, 6, 8 tane dişimiz var ama bunlarda da biraz önce bahsettiğim durumların aynısı mevcut maalesef. Böyle durumlarda var olan bütün dişleri çekiyoruz ve bu dişlerin yerine 4 tane, 6 tane, 8 tane hem kemik durumuna hem hastanın ekonomik durumuna göre implantlar yapıyoruz. Şimdi bir de All-on-Four protezlerin en büyük artısı şöyle bir şey. Normalde burada çizdiğim gibi burada sinüsler var. Sinüs boşlukları üst çenede şuraları alıyor. Şimdi biz eğer normal 6 tane implant yerleştirmeye çalışsak, şurada şu an çiziyorum. Ne yapmamız gerekiyor? Bu sinüsleri burada yukarı kadar kaldırmamız gerekiyor. Ki buna sinüs lift işlemi deniyor. Yukarı doğru kaldırıp altını kemikle dolduruyoruz. Bunun maliyeti de çok yüksek oluyor. Hastaya ekstra bir cerrahi eklemiş oluyor. Hem de süreyi de implantların ve üstünün yapılma süresini de uzatıyor. O yüzden tabii ki zorunlu durumlarda böyle yapmak zorunda kalıyoruz. Ama eğer biz durumu kurtarabiliyorsak buralara şu şekilde sinüs boşlukları böyle duruyor ya, buralara sinüse gelmeyecek açılı implantlar yerleştiriyoruz. All-on-Four protezlerin çıkış amacı böyle aslında. Yani oradaki sinüs boşluklarını, yani anatomik problemleri ortadan kaldırmak için implantları normalde düz yerleştirirken açılı yerleştirmeye başlıyor. Buraya 4 tane ya da 6 tane implant yerleştiriyoruz. Alt çenede de şöyle bir durum var. Alt çenede de mandibüler kanal geliyor. Bu dudağımızı, konuşmamızı vesaire hissetmemizi sağlayan bir sinir var. Hatta uyuşturduğumuz zaman biz burayı komple yarım çeneyi uyuşturuyoruz. Hastanın dudağı, ağzı kayıyor vesaire. Bu kanalı, bu siniri uyuşturduğumuz için oluyor. Şimdi yine bu röntgenin üzerine çizdiğim gibi mandibüler kanal buralarda. Burada küçük azılar bölgesinde de dış tarafa bir çıkıntı yapıyor. Mental foramen diyoruz biz ona. O bölgelere dokunmamamız gerekiyor. Çünkü oralara dokunursak hastada kalıcı bir uyuşukluğa sebebiyet verebiliriz. Çeşitli sıkıntılar olabilir. Böyle durumlarda bu röntgendeki hastamızda böyle bir problem yoktu alt çenede, üst çenede var ama velev ki oldu diyelim, ne yapıyoruz? İmplantları yine şu şekilde bu sinir anatomik noktalara dokunmayacak şekilde açılı yerleştiriyoruz. Neden bulunan yere düz yerleştirmiyoruz da arkaya doğru açı veriyoruz? Çünkü implantın ağız içinde görünen kısmı ne kadar arkadaysa biz üzerine yapacağımız protezin dişlerini de o kadar arkaya kadar uzatabiliyoruz. O yüzden önemli, yani önde böyle bitirmektense şöyle bitirdiğimizde daha uzun bir ark, daha çok diş çalışabiliyoruz. Şimdi burada röntgen üzerinde konuştuktan sonra sonrası röntgenimize geçiyoruz. Sonrası röntgenimizde bu hastamıza 6 tane altı, 6 tane üstü, 12 tane implant yaptık. Hastamız yurt dışından gelmişti. 3 ay beklemesi gerekiyor tabii ki. İlk seansta diş çekimleri yapıldı ve 12 tane implantı yapıldı. Üstüne direkt geçici protezler yüklendi. Biz buna immediate yükleme, anında yükleme diyoruz. Şimdi bu hastamızın önceki görüntüsü böyleydi. Biraz önce anlattığım gibi üst çenede sadece 3 tane diş. Bunlarda da yaygın çürükler, lekelenmeler, kemik erimesine bağlı diş sallanmaları vesaire var. Alt çenede de birbirinden fazlasıyla ayrık dişler. Estetik dışı bir görüntü, sağlıktan çok uzak bir görüntü. Biz bu hastamıza ağızdaki bütün dişleri çekip tek seansta 12 tane implant yapıp 48 saat sonra da üstünün dişlerini yüklediğimizde böyle bir görüntü ulaşıyor. Bu görüntüde şimdi bu ekartörlü bir görüntü olduğu için şöyle bir durum söz konusu. Burada mesela hastalarımızın belki takılabileceği, şurada işaretlediğim bir metal görüntüsü var. Bu metal görüntüsüne ben hastalarımızın takılmamasını öneriyorum. Biz burayı kapatabiliriz aslında. Kapatırsak, temizlenebilirliğini önlemiş olursak da implantın uzun dönem başarısını negatif etkilemiş olur. O yüzden biz burayı açık bıraktığımızda lütfen bize ya burası neden görünüyor demeyin. Şimdi bunda tabii ki şöyle demiyorum. Bu hastamız ekartörlü olarak şöyle çok aşırı derecede güldüğünde görünecek bir yer burası. Şimdi normal dudak pozisyonundaki fotoğrafı da burada. Hastamız zaten gülümsediğinde o bölge görünmüyor. O bölge görünmediğinde kimse de dudaklarınızı açıp böyle kimseye dişini göstermiyordur diye düşünüyorum açıkçası. O zaman bizim için temizlenebilirlik çok önemli. Çok daha önemli burada. Bunlar bir de tabii ki geçici protezler. Yani normalde implant yapıldı, duyuyorsunuzdur. 3 ay dişsiz beklemek gerekiyordu eskiden. Ondan sonra 3 ay sonra ölçüler alınıp daimi protezler yapılıyordu. Ama biz şu an tabii ki her vakada mümkün olmayabiliyor. Ama çoğunlukla implantları yaptığımız seans ölçüyü alıyoruz. En geç 48 saat içinde hastaya böyle geçici dişler veriyoruz. Ve hastamız Almanya'dan gelmişti. Almanya'ya gitti. 3 ay sonra daimi dişlerini yaptırmak için gelecek. 3 ay sonra geldiğinde sadece vida deliklerinden vidaları çıkarıp bu protezleri çıkaracağız. Bir ölçü alacağız ve zirkonyum daimi protezlerini yapacağız. Bu hasta için inanılmaz konforlu bir tedavi. Düşünsenize, çok kırık dökük de olsa dişlerle giriyorsunuz kliniğe. Aynı seansta diş çekimleriniz, bütün implantlarınız yapılıyor ve 48 saat içinde böyle bir diş yapısıyla oradan ayrılıyorsunuz. 3 aylık bir bekleme süreniz var ve bu 3 aylık bekleme süresinde hem fonksiyon olarak konuşma, çiğneme vesaire size inanılmaz destek olacak hem de estetik olarak size destek olacak dişlerle ayrılıyorsunuz. Bu gerçekten çok büyük bir konfor. Tabii bu arada hastalarımıza düşen çok önemli şeyler de var. Bunlar nedir? Bu protezler yapıldı. Altlarına işte besin artıkları girerse ve siz iyi temizlemezseniz iyileşme döneminde nihayetinde implantlar yara halinde, siz iyi bakmazsanız 3 ay sonra geldiğinizde implantlarınızı kaybetmiş olursunuz. O yüzden bu dönemde ve sonrasında özellikle bakım çok önemli. Ağız duşları öneriyoruz böyle All-on-X protezlerde özellikle. İmplantların arasındaki boşlukları fırça girmiyor çünkü oraya. Oralara ağız duşuyla temizlik öneriyoruz. Bu hastamızın özellikle öncesi sonrası fotoğrafına bir arada baktığımızda değişikliği çok çok daha iyi görüyoruz. Yani kahverengi, çürük, çapraşık dişlerden birden bembeyaz ve çok estetik dişlere geçiliyor. Bu hastada inanılmaz özgüveni de yükselten bir şey oluyor. Direkt bir sonuç görmek de çok iyi bir şey. Şimdi bazen hastalarımız şöyle oluyor, 3 ay, 6 ay, 9 ay ileri cerrahiler yapılıyor vesaire, dişlerine kavuşamıyorlar. Bu moral bozan bir şey oluyor. Kaç ay oldu hala kavuşamadım diyor hastalar. Ama burada düşünsenize 2-3 günün sonunda böyle gerçekten çok güzel görünen dişlere sahip oluyorsun. Şimdi tabii ki şundan da bahsetmekte fayda var. Bunlar ne kadar güzel görünüyor olursa olsun geçici dişler. Yani plastikten yapılmış dişler. Ama bizim farkımız da burada ortaya çıkıyor. Biz bunların altına da titanyum bar koyuyoruz. Daimi protezlerin altına bile titanyum bar koymayan klinikler var. Çünkü maliyeti çok artıran bir şey açıkçası. Peki bu titanyum bar nedir? Titanyum bar aslında protezin dayanıklılığını artıran, protezin içine yerleştirilen özel bir bar. Böyle işte all-on-four protezlerde özellikle kullanılıyor. Zirkonyum protezlerde özellikle zirkonyumun ağırlığını alıyor. Çünkü titanyum çok hafif, çok biyouyumlu bir şey ve kırılganlığı önlüyor. Yani eğer sizin protezinizin içinde bir titanyum bar yoksa muhtemelen belli bir süre sonra ortadan ikiye ayrılacaktır. Belli bir noktadan çatlayacaktır, kırılacaktır. Titanyum bar bunu tamamıyla önlüyor. Biz geçici protezlerimizin içine de bunu koyuyoruz. Böylece özellikle yurt dışından gelen hastalarımızda 3 ay boyunca gittiğinde kendi ülkesine orada protezlerinin kırılma riskini minimize etmiş oluyoruz. Yani bu titanyum barların protezin içine koyulması ileri dönem problemleri önlediği için hastalarımızın çok uzun süre bu protezleri sorunsuz kullanmasına sebebiyet veriyor. Bu da tabii ki hasta memnuniyetini artırıyor. Bu da bizim farkımız oluyor açıkçası. Kısaca All-on-X protezlerden bahsettim. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa, kendi deneyimlerinizle alakalı bir şeyler paylaşmak isterseniz lütfen videonun altında yorumlarda yazın. Biz cevap vermek için elimizden geleni yaparız. O zaman bu serimizi beğendiyseniz, videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da bir sonraki videoda ne izlemek istediğinizi belirtirseniz onlara yönelik videolar çekeceğimizi belirtmek isterim.